Otoanaliz Ordu'dan herkese tekrar merhaba. Şu an incelemekte olduğumuz aracımız Ford Connect marka bir araç. Araç istasyonumuza bir parça değişen harici hatasız boyasız diye geldi. Müşterimiz bizden boya, kaporta ve mekanik kontrollerini yapmamızı istedi. İstasyonumuza gelen her araca elektronik olarak beyin kontrolü uygulandığı için cihazımız bize aracın sürücü airbag, daha doğrusu airbag beyni ve emniyet kemeri modülünün seri numarasının diğerlerinden farklı olduğunu söyledi ve uyarı verdi. Bunun üzerine aracı bize getiren müşterimize airbag kontrollerinizi yapmanızı tavsiye ederiz dedik. Problem olduğunu söyledik. Araç sahibinden ve müşterimizden izin alarak biz de airbaglerimizi sökmeye başladık. Aracın airbaglerini söktüğümüzde bakın şurada göreceğiniz üzere burası sürücü emniyet kemeri direnç atılmış. Bakın bu sürücü airbag'i işlem görmüş, çıkma bir airbag takılmış. Direkt bağlanmış. Aynı şekilde diğer tarafa geçtiğimizde diğer tarafa geçtiğimizde de yolcu emniyet kemeri soketi boştaydı. Yine şu şekilde yolcu airbag'inin kaplaması bakın diğer torpido tarafından farklı ve aynı zamanda deformeler var. Daha detaylı yaptığımız kontrolde şöyle bakın görebiliyor musunuz bilmiyorum ama yolcu airbag yerinde yok. Bunun haricinde yapılan detaylı kontrolde sadece bagaj kapağının değil, şöyle göstereyim. Bakın içi siyah. Yani bu parçamız değişmiş. Yine aynı şekilde bakın orijinal parça ancak dıştan boyalı, mikron değerleri bu. Orijinal bir parçayı boyadılar. Bakın iç mikron değerleri gördüğünüz gibi otuz altı, otuz bir. Değişen parçanın mikron değeri içerisi de boyalı olduğu için doksan dokuz. Aynı zamanda aracın ön panelin sağ arka tarafı şöyle işlemli. Aracımızın kaputu gördüğünüz gibi boyalı.
Aracın altında yine turbo interkurulumda yağ kaçakları, şanzımanda yağ kaçakları mevcut. Aracın ön tampon demiri eğik, yani önden bir hasar almış ve düzeltmemişler. Her zaman söylediğimiz gibi ikinci el araç alırken yeni veya eski, iyi veya kötü demeden doktordan, memurdan, öğretmenden, bayandan hiç fark etmez. Mutlaka ve ama mutlaka ekspertiz yaptırın. Yine dediğimiz gibi güven kontrole mani değildir. Aracınızı yetkili ve T S belgeli bir ekspertize emanet edin. Ekspertiz merkezinde size araçla ilgili tüm detaylar anlatılır. Bilmeniz gereken her şey raporlarınızda yazılır. Tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi günler.